Bugünkü dersimizde zamanlara göre modal uyarlaması ve tense modal uyumlarına bakacağız. Öncelikle modal fiiller cümledeki ana fiile olasılık, gereklilik, yetenek, izin gibi ek anlamlar katan yardımcı fiillerdir. Örnek olarak bunlara can, could, should, must, may, might, will, would verilebilir. Örnek olarak bunlara can, could, should, must, may, might, will ve would verilebilir. Bu fiillerin özellikleri ise asla ek almazlar. Yalın halinde kullanılırlar. S eki, ed eki, geçmiş zamanı belirten ekimiz, ing eki kullanılmaz. Bu fiiller genelde fiilin yanında yalın halde kullanılır. Soru ve olumsuzda kullanıldığında bu fiiller do, does, did gibi yardımcılar kullanmayız. Zamanlara göre modal kullanımına baktığımızda ise şimdiki ve gelecek zaman kullanımında bu fiiller genellikle yalın halde kullanılır. Örneğin I can swim, şimdi yüzebilirim. It might rain tomorrow, yarın yağmur yağabilir gibi. Devam eden bir durum veya gelecek bir eylem için kullanılan kalıpsa modal artı be fiili artı fiilin ing eki almış hali. Örneğin he must be working now. Şimdi çalışıyor olmalı. Geçmiş zamandaysa modallar yanına have alır ve have'in yanındaki fiil üçüncü halinde kullanılır. Geçmişteki olayları, pişmanlıkları, kaçırılan fırsatları veya güçlü tahminleri belirtmek için kullanılır. Geçmiş zamanda bakalım nasıl kullanılıyormuş. Örneğin should modalı yanına have almış. Burada gösterdiği gibi fiilin üçüncü hali. Anlamı ise yapılması gereken ama yapılmayan olarak kullanılıyor. Örnek cümlemiz you should have studied harder. Daha çok çalışmalıydın. Yapılması gereken bir durumdu ama yapılmadı. Bunu belirtirken should have. Could have ise yapılabilen ama yapılamayan, fırsatı kaçan durumlar için kullanılır. I could have gone to the party. Partiye gidebilirdim. Gidilememiş ama yapılabilirmiş. Böyle bir fırsatı kaçırmış. May, might have yanına verb'in üçüncü hali. Geçmişte olmuş olma olasılığını belirtilirken kullanılır. She may have forgotten her keys. Anahtarlarını unutmuş olabilir veya unutmuş olmalı gibi çevrilebilir aslında. Ama böyle bir olasılık olduğu için kesinlik belirtmez. Sadece olasılık. Must have fiilin üçüncü haliyle yine verb 3. Geçmişte kesinlikle olmuş olma anlamına gelir. They must have arrived by now. Şimdiye varmış olmaları gerekiyor. Yine kesinlikle olduğunu ifade ediyor. Would have verb 3 fiilin üçüncü haliyle yine şartlı geçmiş eylemler, yani üçüncü tip if kullanımında would have kullanılabilir. If I had known, I would have helped you. Yani biliyor olsaydım sana yardım ederdim demektir. Bu dersimiz bu kadardı. Teşekkür ederiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.